On the jukebox and then we start to dance, and now I'm singing like
Evet, başlıyoruz. Haydi bakalım. Su bitti mi su?
Come over and
Az kalmış az. Haydi bakalım.
And then we start to dance, and now I'm singing like, girl, you know I want your love. Love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy.
Evet değerli izleyenler, bugünkü festivalin e, özellikle e, mimarı diyelim, e, değerli başkanımız Murat Bey yanımızda. Evet, sizi biraz tanıyalım ve bugünle alakalı bilgi e, alalım biraz.
Murat Kızıldağ, RAON L'ETAPE Derneği Başkanı. Bugünkü festivalimizle size özellikle çocuklar için hazırladığımız şeylerden bahsedeyim. Hayvanat bahçesi, oradan sonra atla gezi, balonlar, çeşitli balonlar, futbol aktiviteleri ve tabii ki Jackie Murat'ın şeyleri, gösteri şovları.
Evet. Şov gösterisi.
Gerçekten çocuklar çok mutlu, öyle görünüyorlar.
Evet. Bir de gördüğüm kadarıyla e, başkanım, e, Fransız halkından da burada gelenler var.
Evet, siz de siz de gözlemlemişsiniz. Ee, Gerçekten yani bir ara neredeyse çoğunluk onlardaydı. Gerçekten.
Bir de bayağı uyum sağlamışlar. Hiç kendini yabancı hissetmiyorlar. Mesela farklı, farklı bir kültür falan diye düşünmüyorlar.
No. Gerçekten öyle. Bu bizim ulaşmak istediğimiz nokta bu zaten.
Evet.
O yüzden memnunuz yani gerçekten de.
Evet.
Evet.
Başka eklemek istediğiniz, özellikle yarın da e, sürüyor. Onu, onu da belirtelim.
Evet, e, bu sene aktivitelerin e, hepsini iki gün üzerine aynısını yapıyoruz. Yani bugün ne varsa yarın aynısı yine var.
Evet. Evet.
O yüzden bugün kaçıranlar yarın gelebilir inşallah.
Yarın gelebilirler.
Evet.
Oldu.
Evet.
Teşekkürler. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim genelde.
Evet hocam, sizi tanıyalım.
Ee, Davut Yıldız, RAON L'ETAPE din görevlisi.
Evet. Evet.
Ee, başka ne söyleyebiliriz?
Ee, mesela Karadeniz'de olduğunuzu söyleyebilirsiniz hocam. <laughs>
Ee, yöremiz güzel, yeşilliklerle donanmış, bezenmiş.
Evet. Evet. Evet.
Aynı özelliği şu anda görev yaptığımız yerde de yaşıyoruz.
Evet.
Hamdolsun Rabbimize.
Ama sizden gözlemlediğim kadar, daha önce de çünkü görüştük, tanışmıştık. Ee, burada çok mutlu ve memnun bir şekilde görevinizi ifa ediyorsunuz.
Ee, burası gerçekten güzel.
Evet.
Başkanımız da yönetim e, yönetimiyle, cemaatimizle el ele, gönül gönüle vermiş.
Uyum sağlıyor halk olarak, Türk halkı olarak. Evet.
Hepsi beraber, birlikte bir vücut gibi bütün paylaşımını yaparak sosyal hayatta zirve yapan ve bölgesinde onurla, gururla hedefe doğru yürüyen bir e, pozisyonda yaşıyoruz hamdolsun Rabbimize.
Ses getiren. Evet. Evet.
Tabii bu, e, bu güzellikler, nitelikler ve nicelikler değerli başkanımızın güzel meziyetlere binaen yapılıyor olduğunda şahsi kanaatimdir.
Evet. Evet. Ben de öyle katılıyorum, öyle inanıyorum. Size o zaman bereketli e, hizmetler diliyorum. Yani e, başarılar diliyorum.
Ee, çok teşekkür ediyoruz. Rabbim her alanda hayırlı hizmetler yapmayı, rızasına uygun yaşamayı, emrolunduğumuz gibi dosdoğru yolumuza, hedefe doğru varmayı nasip eylesin diye dua ederiz.
Oldu. Çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Biz teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Sağ olun, var olun.
Sağ olun. Başkanım, son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı izleyenlerimize?
Ee, izleyenlerimize e, şunu söylüyorum. E, bu tür faaliyetlere e, iştirak edelim, önem verelim. E, çünkü bu organizasyonun arkasında çok emek var.
Evet.
Özellikle kadın kardeşlerimizin e, çok büyük bir emeği var. O yüzden e, önemseyelim ve gelelim. Her, her nereye olursa, sadece RAON'a değil, bütün organizasyonlara e, kalabalık bir şekilde gidelim inşallah.
Oldu. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim Kenan Bey.
Başarılar diyorum. Sağ olun. Evet değerli izleyenler, şu an yanımızda çok değerli Sandiye Cemiyet Başkanımız var. Sizi biraz tanıyalım. Tanımayanlar da en azından öğrensinler.
İsmim İbrahim Kızıldağ, Sandiye Cemiyet Başkanıyım. Aynı anda RAON L'ETAPE Cemiyet Başkanı'nın kardeşiyim ve çalışmalarımız bu yönde gidiyor. Daha detaylı anlatmamı isterseniz, Sandiye Raon'a bakarak çok büyük bir yer.
Evet.
Aşağı yukarı üç yüze yakın üyemiz var.
Evet.
Ve bu üç yüz üyenin dışında bir dokuz yüz tane insanımız daha belki fazlası var.
Evet.
Bizim önceliğimiz tabii ki her zaman olduğu gibi gençlerimiz. Gençlerimiz için neler yapabiliriz? Neler gerekiyorsa onları elimizi taşın altına koyduk. Ve bundan sonra Bismillah deyip başlıyoruz. Göreve fazla uzun bir zaman olmadı geleli.
Evet.
Yılbaşından bu yana görevdeyiz. Ve şu anda biraz işte Fransa'nın öngördüğü yasalar çerçevesi içerisinde işte cemiyetlerimizi kağıt kürek işlerine meşgul olduk. Ama bundan sonra her zaman söylediğimiz gibi birinci planda gençlerimiz var. Ve ben bütün gençleri tek çatı altında, bütün gençlere sloganımız asimile olmadan entegre olmanın yolu cemiyetlerden geçtiğini anlatmak istiyoruz. Ve inşallah bütün arkadaşlarımızla beraber, çünkü yirmiye yakın bir yönetim kurulumuz var. Bunun içinde ihtiyar heyetimiz var, gençlik kollarımız var, kadın kollarımız var. Ve şu anda çok güzel bir hava yakaladık. İnşallah havamız bozulmadan istediğimiz hedefimize ulaşmaya çalışacağız.
Evet, değerli başkanım, bugün özellikle kardeşinizin de bulunduğu, yani başkanlık yaptığı festivale size destek vermek için geldiniz. Onun dışında bildiğim kadar veya duyduğum kadarıyla sizin de bir festivaliniz ilerleyen zamanda olacak. Onunla alakalı bilgi alalım.
İnşallah, normalde kardeşime öncelik tanıdık.
Evet.
Biz altıncı ayın başı veya ortasına doğru biz yapmak planlamıştık. Burasını daha uygun bulduk. Şimdi biz burayı her zaman RAON Cemiyeti'ni yavru vatan olarak görüyoruz.
Evet.
Ve hep beraberiz. Hep beraber olmaya devam edeceğiz inşallah. Bizimki de nasip kısmet olursa izin sonrası dokuzuncu ay, işte onuncu ay girmeden yapmayı planlıyoruz.
Evet.
Daha geniş kapsamlı, özellikle çocuklar için.
Evet.
Yani amacımız sadece para kazanmak değil, çocuklarımızla hep birlikte beraber olmak ve o havayı teneffüs ettirip insanlarımıza solatmaktır.
Yani evlatlarımızı kültürel olarak dejenere olmamaları için elimizden geleni yapıyoruz herhalde.
Aynen, çünkü bizim önceliğimiz gençlerimiz, çocuklarımız ve biz sahip çıkmazsak başkaları bizden çok daha kolay Cazip hale getirdikleri dünya düzeni diyeyim artık, bize ters olduğu için biz elimizden geleni yapmaya çalışacağız.
Evet.
İnşallah başarılı olacağız bu konuda.
Oldu. Size çok teşekkür ediyorum bana vakit ayırdığınız için. Size de çalışmalarınızda başarılar diyorum.
Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. dokuzuncu aya şimdiden davetlisiniz.
Oldu.
İnşallah hep beraber oluruz. Teşekkür ediyorum.
İnşallah. Çok teşekkürler. Sağ olun. Ee, yanımda Kadınlar Kolu Başkanımız değerli hanımefendi var. Sizden bugünkü etkinlikle alakalı bilgi alabilir miyiz?
Ben Derya Kızıldağ, RAON L'ETAPE Camisi Kadınlar Kolu Başkanıyım. Bugünkü etkinliğimizin amacı camimizin giderleri için şeyler yapmak.
Evet.
Bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum onun için.
Evet.
Ve herkesi bekliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Rica
Her yaşı dedesiyle amcası hemen kanat gerdiler. Büyüdü gül goncası. Vaktindeydi her yaşı dedesiyle amcası hemen kanat gerdiler.
Son kez.
Büyüdü gül goncası.
Hazır mıyız?
beş yüz yetmiş birde bir güneş doğdu. Adı Muhammed'ti, ilk sözü ümmet.
Evet değerli izleyenler, bu festivalin düzenlenmiş olduğu kasaba, bu güzel kasabada yaşayan bir abimizle de görüşmek istedik.
Raon L'Etape.
Bugünle alakalı biraz da sizden duygu ve düşüncelerinizi alalım.
Evet.
Önce sizi tanıyalım.
E, ben Harun Önder, e, Raon L'Etap'ta e, kalıyorum.
Evet.
E, bugün kültür festivalimiz e, yani umduğumuzdan daha güzel geçti.
Evet.
E, yani müthiş bir insanların akımı vardı.
Evet.
E, herkes mutluydu.
Herkes mutluydu gördüğüm kadarıyla.
E, Fransızların bu sene daha çok iştirak etmesi, en az iki yüz elli üç yüz kişi geldi, onları ağırladık.
Evet.
Kültürümüzü, yemeklerimizi, e, her şeyimizi onlara sunduk. Onlar da çok mutlu ayrıldılar.
Evet değerli izleyenler, e, özellikle festivale damgasını vuran tabii ki e, Showmaster Jackie Murat'sız olmuyor. E, özellikle büyük emeğiniz geçiyor çocukları eğlendirmek veya halkı eğlendirmekle alakalı. Sizi biraz tanıyalım.
Evet, öncelikle seni vurmak, burada görmek çok güzel sevgili dostum Kenan Bey.
Benim için de öyle.
Avrupa Seyyah T V olarak Elzas'ın e, önde gelen sesisin.
Sağ olun.
E, ben Jackie Murat, çocukların sevgilisi. on yedi yıldır bu işi yapıyorum. İşte animasyon, şov, eğlence, çocukları mutlu ediyorum.
Evet.
Aldığım ücretin yüzde otuzu engelli lösemi çocuklar için zaten.
Evet.
E, ama yaza kadar depreme, e, zedelere kendim gideceğim yani birebir.
Evet.
Paketler falan hazırlıyorum. sekizinci ay Türkiye'de oraya gideceğim birebir.
Evet.
Deprem bölgesindeki evlatlarımızı, sadece evlatlarımız, büyüklere değil, sadece evlatlarımızı mutlu etmek için bu programları yapıyorum şu an yani.
Evet.
Yani şimdiden Allah kabul etsin diyorum. Yani dıştan görenler e, şovdan ibaret zannediyorlar ama tabii bunun arka planında senin iyi niyetin var.
Evet, e, bir de şovlar yaparken zaten e, böyle programı çocuklar eğitimli program yapıyorum ama anne babalar anlamıyor. Özellikle bu Fransa'da Türk çocuklarımız çok çok Türkçesi kötü. Yani Türkçe konuşmadan yana e, çok geriler.
Evet.
Yani hep benden Fransızca konuş diyorum. Fransızca konuşursanız on euro para kesiyorum yani ceza.
Evet.
E, şaka bir yana gerçekten evlatlarımızın burada Türkçe dili çok zayıf.
Zayıf, evet.
E, Almanya'ya göre yani. Umarım ileride daha iyi olur yani.
Senin de zaten bu yaptığın hem oyunla karışık eğitici programınla zaten bayağı katkıda bulunuyorsun. Sana bu konuda başarılar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Seni burada görmekten çok güzeldi. Ayağına, yüreğine, gönlüne sağlık. Ne diyoruz? Her zaman her yerde Alzas bölgesinde ve her tarafta Avrupa Seyyah T V Kenan Işık'la beraberiz diyoruz.
Oldu. Çok teşekkürler. Evet değerli izleyenler, şu an ailece buraya e, festival için gelen değerli bir abimiz de e, yanımızda. Şu an sizden de biraz burayla alakalı duygu ve düşüncelerinizi alalım.
Tabii ki abim. Selamünaleyküm, iyi günler.
Aleykümselam.
Ee, şu an işte gördüğünüz gibi kermes diye düzenlenen her sene, her sene kermes e, düzenleniyor.
Evet.
Ee, ailece işte hepimiz iyi vakit geçirmeye geliyoruz tabii ki.
Burada mı yaşıyorsunuz?
Evet, doğma büyüme ben e, Fransa'dayım.
Evet.
Ee, ort- ortam çok güzel, beğeniyoruz.
Ortam güzel, beğeniyorsunuz.
Ee, yani Fransız, Türk olsun herkes e, gelebilir. Yani sıkıntı yok.
Evet.
Güzel vakit geçirmeye çalışıyoruz.
Oldu.
Aynen yani. Başka daha ne diyeyim ki abicim?
Oldu. Çok teşekkür ediyorum. İyi eğlenceler size.
Bir şey değil abim, rica ederim.
Evet değerli izleyenler, yine emektar e, bayanlardan değerli bir hanımefendi var. Sizi de tanıyalım biraz.
Merhaba, benim ismim Ayla Aslan. Raon L'Etap'ta oturuyorum. Bugün festi kültürü düzenledik. Her zaman bahar zamanları yapıyoruz. Camimize destek için. Her şeyimiz var. Tatlısından, tuzlusundan, e, şovlarımızdan, atlardan, kuşlardan, balonlardan.
Evet.
Hepinizi bekliyoruz Raon L'Etap.
Yani eğlenceli ve e, renkli bir ortam istiyorsalar tavsiye ediyorsunuz.
Evet, hafta sonu gelin, çıkın çıkın gelin. Burası çok ortam güzel, hava güzel. Sizleri bekliyoruz.
Oldu. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Evet, sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Zeynep Uysal, doğma büyüme Raon'dayım.
Evet. Bugün festivalle alakalı uğraşıyorsunuz.
Bugün festivalle evet bütün arkadaşlarımızla birlikte derneğimizin faaliyetleri için hep birlikte toplandık.
Evet. Evet. El birliğiyle.
El birliğiyle, imece usulüyle hepimiz birlikte çalışıyoruz.
Evet, yani ben de gözlemliyorum geldiğimden beri.
Hı hı.
Yarın da zannedersem devam ediyor.
Ha, yarın da buradayız. Yarın sabah işte sekizden akşam dokuza kadar buradayız hep birlikte.
O zaman herkesi davet ediyoruz herhalde.
Herkese gelip bizi ziyaret etmelerini rica ediyoruz.
Rica ediyoruz.
Mutlu oluruz.
Oldu. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.